Muhterem kardeşlerimiz, sohbetimi ben Kur'an kursunun ehemmiyeti olarak bahsetmek arzu ediyorum. Er-Rahman halakal insan allemehül beyan. Rahman öğretti Kur'an'ı buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani merhamet sahibi Cenab-ı Hak öğretti. Burada Cenab-ı Hak Rahman sıfatını bildiriyor. Razzak sıfatını bildirmiyor. Kur'an Cenab-ı Hakk'ın büyük bir merhameti, büyük bir lütfu. Cenab-ı Hak insanı seviyor. İnsanın cennete girmesini istiyor. Cennete girmesi için bir rehber gönderiyor. Nasıl bir rehber? Hüden lil müttakin, takva sahipleri için Kur'an-ı Kerim bir rehber. Dünyada bir rehber, dünyada onunla huzur bulacaksın. Problemlerini onun içinde halledeceksin. Onun müşahhas müfessiri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Onun yirmi üç sene nebevi hayatı Kur'an'ın tefsiri mahiyetinde. Çok büyük bir lütuf. Cenab-ı Hak en büyük kitabı biz ahir zaman ümmetine lütfediyor. Külli iradenin büyük bir lütfu. En yüce peygamberi, yüz yirmi dört bin peygamberin en zirvesi olan peygamberi Cenab-ı Hak bizlere peygamber olarak lütfetti, ihsan etti, ikram etti. Ve külli iradenin bu iki lütfu içindeyiz. Efendimiz de veda haccında iki emanet bırakıyorum buyurdu. Biri Kur'an, öbürü de sünnetimdir. Bir arkadaşımız bize bir emanet bıraksa, o emanet bizdeki arkadaşımızın kıymetine göre, haysiyetine göre onun emanetini koruruz. Bu emaneti bırakan bize sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani bu emaneti ne kadar koruyacağız, ne kadar muhafaza edeceğiz, ne kadar bizden sonraki gelen ümmete, insanlara bu nimeti aktaracağız.
E, Kur'an Cenab-ı Hakk'ın insanlığa son çağrısı, son mesaj. Kitap yok. Peygamber Efendimiz rahmeten lil alemin. İnsanlara büyük bir armağan. En alt kademeden en üst kademeye kadar her mesleğe misal sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve Cenab-ı Hak bize böyle bir iki büyük lütuf ihsan etmiş durumda. Ayet-i kerimede nimetlerimi sayamazsınız buyuruyor. En basit bir nimetten en mühim bir nimet, bir göz nimetini sayamazsınız. Al dünyayı ver gözün dese kim değişir? Fakat bu Kur'an ve sünnet öyle bir nimet ki bundan sonra ebedi bir hayat başlayacak. Bitmeyen bir gün başlayacak. Yevmül hulut. Gecesi olmayan bir gün başlayacak. Kiminde müsbette, kiminde menfide devam edecek. Ve şu dünya, şu imtihan alemi ve bu o yevmül hulut, o bitmeyen güne bir hazırlık. Cenab-ı Hak Haşr suresinde ey iman edenler Allah'tan korkun, herkes yarına ne hazırladığına baksın buyuruyor. Cenab-ı Hak bize yarına o sonsuz saadeti ne istiyor bizden? İlla men atallahi bi kalbin selim. Cenab-ı Hak'la dost olmuş bir kalp istiyor. Dostluk müştereklikten kaynaklanır. İki kişi arasında ne kadar iç dünya müştereklik varsa o kadar dostluğu artar. Cenab-ı Hak da kuluyla dostluk istiyor ve bu dostlukta da müştereklik lazım. Müşterekliğin birinci şartı kelime-i tevhid, la ilahe, ilahların kalpten çıkması. Nedir bu ilahlar? Ey peygamber, heva hevesine, nefsani arzularını ilah haline getirenleri gördün mü buyuruyor Cenab-ı Hak. Sen onlara vekil değilsin buyuruyor. Cenab-ı Hak dost istiyor, o başka şeyler dost oluyor. Sen onlara vekil değilsin Cenab-ı Hak buyuruyor. Velhâsıl nefsani arzular kalpten temizlenecek. İllallah, kalp Cenab-ı Hak'la beraberlik olacak. Okunan ayet-i kerimelerde dostluk nasıl güçlenecek? Cenab-ı Hak nasıl bir dostluk istiyor? İşte bu Kur'an kursumuz bu halin bir tahsil yeri. Allah'ın kelamını öğrenme yeri, düzgün okuma yeri. İbadetsiz bir namaz olmaz, Kur'ansız bir namaz olmaz. Kıyamsız bir namaz olabilir. Kıyam da farzdır ama oturarak kılabilirsin. Fakat kıraatsiz bir namaz olmaz. Eğer kıraat yanlış olursa mana oynar, mana değişir. Onun için düzgün bir kıraat şart. İkincisi, Kur'an yaşanması için gönderilmiş. İlahi bir mektup, Cenab-ı Hakk'ın mektubu. Bunu da vefat edenlere tahsis etmek, bu da yanlış. Vefat edenin teberrüken okunur. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i şifa ve rahmet olarak indirdi. Onun şifasından ve rahmetinden istifade için mevtalara okunur. Fakat esas canlıların Kur'an-ı Kerim'le istikametlenmesi zaruri. Hayatını her safhada intikal ettirmesi zaruri. Daima her halde bir muhasebe etmemiz, bir imtihan dünyası içindeyiz. Allah benden nasıl bir aile hayatı istiyor?
Babaysak nasıl bir baba olmamızı istiyor, nasıl bir anne olmamızı istiyor. Nasıl bir evlat yetiştirmemizi istiyor. Cenab-ı Hak kurrete a'yunin buyuruyor. Rabbena hib lena min ezvacina. Öyle bir güzel aileler kurmamızı istiyor. Toplumun fidanı oluyor. Toplum ailelerle meydana geliyor. Bir nesil istiyor. Rabbena hib lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin. Gözümüzün nuru olacak bir nesil istiyor Cenab-ı Hak bizden. Hayır hasenatı teşne. İman dolu. Vatan millet sevgisi. Emanetleri muhafaza edecek. Milletin dinini, imanını, şerefini, haysiyetini koruyacak. Nasıl dedelerimiz nasıl bize emanet bıraktı, bizden sonra gelecek nesle de bu emanet intikal ettirmek. Ve cealnâ lil müttekîne imam, bir takva toplumu istiyor. Vicdanlı bir toplum istiyor. Vicdanın sesini duyan huzurlu bir toplum istiyor. Allah'a yakın bir toplum, bir takva toplumu istiyor. E, takva nedir? Nefsani arzularını köreltme, Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği ruhani istidatları inkişaf ettirme, bir güzel insan modeli meydana getirme. İşte Cenab-ı Hak bu güzel insan modelinin zirvesini insanlığa armağan etti. Rahmeten lil alemin. İnsanı kamil, mutlak mana yalnız Peygamber Efendimiz. Ve bir insan, bir mümin ne kadar yaklaşırsa o kadar kamilleşme yolundadır. Cenab-ı Hak neyse ve cealnâ lil müttakîne imama, bu takva yolunda olan bir toplum ve bu takva yolunda da bir, bir önder olabilmek, bir rehber olabilmek. Güzel insan olabilmek, numune insan olabilmek. Hassas, zarif, ince ruhlu bir insan olabilmek. Temiz vicdanlı bir insan olabilme. Bu şekilde topluma bir yön verebilme. Hep Cenab-ı Hak kuluyla her nefeste bir dostluk istiyor. Kendisi unutulmayacak. İnsan Rabbini unutulduğu zaman nefsine uyuyor. Ayet-i Kerime'de Allah'ı unutan, Allah'ın da kendini unutturduğu kişiler gibi olmayın. Günah işlemeye başlıyor. Ya Rabbi derken günah işleyemez. Besmele çeken günah işleyemez. Onun için Cenab-ı Hak kendisiyle nefsani hayatının girdabında boğulmaması için kendisiyle beraber olmasını istiyor. Büyük bir lütuf. Yani Halik fani ile dost olmak istiyor. Bak burada faninin de gayreti lazım. Elhamdülillah bu müessese müstakbel yavrularımız için, müstakbel annelerimiz için, müstakbel bu vatana evlat yetiştirecek aileler için bu müessese bir çekirdek olmuş oluyor. Evlatlarımıza da büyük bir rahmet oluyor. Bereket olmuş oluyor. Ben Kur'an-ı Kerim'in ehemmiyeti bakımından bir hadise nakletmek istiyorum. Bu Tebük seferi yapılırken Seferler hep sancak taşınır. Sancak o milletin haysiyetidir, şerefidir bayrak. Efendim bunun üzerine çok durmuştur. Mesela Mute seferi sırasında üç tane kumandan seçmiştir. Üç kumandana bayrağı düşürmemelerini. Biri şehit olursa öbürüne, öbürü şehit olursa öbürüne intikal etmeleri. Hakikaten kumandanlar da mesela Cafer bin Tayyar bir kolu gitmiştir, öbür kolunu almıştır. Öbür kolu gitmiştir, vücuduna sarmıştır. Düşürmemiştir. Düşerken Abdullah bin Revaha almıştır. Çünkü o milletin haysiyeti, o toplumun şerefidir. Bir Tebük seferi yapılırken Neccaroğulları'nın bayrağına Ümare diye bir sahabi taşıyordu. Efendimiz bayrağı Ümare'den aldı, Zeyd bin Sabit'e verdi. Ümare şaşırdı. Ya Resulallah dedi. Ben bir hata mı yaptım dedi. Yanlış bir iş mi yaptım? Benim elimden bayrağı aldınız, başkasına verdiniz. Efendim buyur, hiçbir hata yapmadın Ümare dedi. Bakın Zeyd bin Sabit dedi, hafızdır dedi. O da Allah'ın kelamını hıfzetmiştir. Allah'ın kelamıyla daha çok istikamettedir. Onun için onu bayrağı ona verdim. Yani bu nedir? Kur'an-ı Kerim'in şifa ve rahmetinden istifade etmektir. Rabbim inşallah bu şifa ve rahmetten bizleri de istifade ettirsin inşallah. Diğer husus, ilk Kur'an talebesi Cebrail'dir. Cebrail ile beraber Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ilk Kur'an talebeleri. İlk Kur'an muallimi Peygamber Efendimiz'dir. İlk Kur'an talebeleri Eshab-ı Suffa'dır. Efendimiz'in en çok meşgul olduğu Eshab-ı Kiram, Muhacir ve Ensar arasında Eshab-ı Suffa'dır. Hatta bir süt gelse, bir gıda maddesi gelse ilk defa onları çağırırdı. Çünkü onlar yarı aç olarak bir Kur'an tahsil ederlerdi. Ebu Talha diyor, Eshab-ı Suffa'ya girdim, baktım diyor, Allah Resulü iki büklüm arasında Kur'an talim ediyordu diyor. Ve onun bereketi bütün diyor Medine diyor, Kur'an ehliyle, karilerle doldu buyuruyor. Velhasıl Allah müessesemizi mübarek eylesin, sayılarını arttırsın inşallah. Buradan Salat-ı Nisvan aileler ismi nasip eylesin. Buraya maddi, manevi yardım edenlerden Cenab-ı Hak sadakayı cari olmasını ihsan eylesin.